Videodayım, videodayım.
Hepinize merhaba gençler.
Aga be, özlenmedim ya. Şu Erkan'ın girişleri.
O zaman bir, ben bir Harbor, Harbor
Erkan bir giriş yapsana hadi bakalım. Bir giriş yapalım.
yaptık oğlum. Bugün üç, üçüncü girişimi yapıyorum bugün. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. O ne lan? <laughs> Kim açtı onu?
<laughs> Ne oluyor?
Yeni video geliş.
<laughs> Halil İbrahim.
Ben geleyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Ulubatlı Görkem?
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim Can ağabey, sen nasılsın?
Sen niye oğlum tekst okur gibi konuşuyorsun?
Şive yapmaya çalışıp yapamıyorsun. <laughs> Şive yapmaya çalışıp da yapamayan tiplerden.
Önünde bir kağıt var ve onu okuyorsun değil mi sen?
Evet, ben bir robotum. Peki senin kulaklığın...
Robot olmadığını kanıtla.
<laughs> Şeyleri işaretletir be.
Şey.
Hangisinde böcek var?
<laughs>
Hangisinde trafik ışıkları var?
Ayak objesi bende kanka. O benim.
Bir adam artık şu jeti bırak, başka bir şey oyna.
Ben mi?
<laughs> Aynen.
Ben kolsuzum kanka, başka oynayamıyorum.
Oğlum açılmıyor.
Adam beş bin liralık mouse'a nasıl davranıyor?
<laughs> Benim bilgisayar taksidi amına koyayım yani.
Oğlum
Helal.
ne diyorsun ya?
Yük kalmadı. Helal sana be.
Oh.
Abacan abacan ben robot değilim ya.
Bu
Sen bir robot, sen bir robot olmadığını kanıtla bakalım.
Yangın tüpünü göster bakalım.
<laughs>
Ben bu soruya cevap veremem.
O zaman sen robotsun.
Robot.
Seni buraya kabul edemem.
Hayır ya, hayır olamaz. Lütfen et.
<laughs>
Olmaz. Halil İbrahim açacağım. Bunu sen istedin. İlla bana bunu yap.
Aç bakalım.
Vurma vurma, duvarım geliyor. Dur, duvar atacağım.
Ben kaçar.
Ya.
üç yüz altmış geldi mi? üç yüz altmış nokta.
Bu taraftan.
No stop.
Adam sağında.
Yük kalmadı. Hadi hadi hadi.
İzle beni, izle beni, izle beni.
Su içinde, su içinde.
Aa! <laughs> Ya kardeşim çok yavaş diyorum ama.
<laughs> Erkan.
Erkan vurmaya çalışıyor adam şey.
Ne oluyor kanka şu an?
Biz kazanacağız. <laughs>
Vur onu bir de.
Aynen.
Ben de
Vandalımda ne var?
Teçhizat lazım.
Bir skin var ama ismini
Vandal var oğlum ne?
Sağ ol.
bilmiyorum.
Bu ne biçim, ne biçim soru oğlum?
İstiyor musun?
Var at.
Bir dolandırman yok mu Ufuk?
İnternet gitti.
Hayda, bak sen şu işe.
Ama internete gitti.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Tüh, ne yapacağım?
Hadi hadi hadi.
Oğlum gelmez o. Arada oluyor.
Geldi geldi.
Phoenix ağlıyor şu an böyle.
Oğlum haritaya baksanıza, mükemmel yuvarlak çizmişim.
Ya zaten silahım yok amına.
Gel bakalım hocam.
Yavaş.
Ufuk gel, öyle bir duvar atacağız ki. Bak öyle duvar atacağım ki kıvrıla kıvrıla adamların yanına gideceğiz, vuracağız onları, gel.
Evet. Nasıl olacak peki o?
Şöyle atacağım duvarı. Şöyle şöyle çapraz çapraz atacağım.
Yani zikzak çizeceksin yani.
Aynen. Zikzaklar.
Round'un devamını görmek istiyorum.
Oy.
Siz Ulubat bu arada Harbor.
Hadi bakalım.
E, teke tek atsak ben seni döverim.
<laughs>
Yavaş gelsinler.
Bir şey demeyeceğim.
Sizi dövebilirim.
Ya bu kim yanımdaki? Ha duvarmış lan, takıldım amına.
<laughs> Adam on altı, on beş mi?
Yok yirmi.
Sonuna kadar savaşın.
Oha.
Ne olursa olsun.
Abi o, o yaşa kadar nasıl çıkabildin?
<laughs> Nasıl hızlı kasılabiliyoruz o yaşa? <laughs>
Ulan var ya siz ne komik adamsınız ha. Ver lan numaranı ver, arıyorum şimdi ver.
Yaz yaz yüz elli beş.
Bence Jett'i de döverim.
Rol de güzeldi.
Jet.
Ya kardeş.
Oğlum kes amına koyarım senin ha.
Bak sana ne yaparım biliyor musun?
Amına koyarım yavşak.
Amına korum lan.
Eğimimi sevmiyorum. Niye? Sorsanız amına koy.
Niye?
Çünkü seversem o da gider.
Ya ver numaranı ver.
Ufuk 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 taktiği izle. Ufuk taktiği izle.
İzliyorum.
Adam geliyor, adam geliyor.
Mermiler engelleniyor.
Vallahi geliyor. Açın kapıyı.
Oğlum desene geliyorlar.
Oğlum ben kaçıyorum yani.
İplemesene de be. Hiçbir şeyin cevap vermeyin bakalım ne yapacak. Phoenix oğlum hadi. Phoenix ne yapıyorsun?
İnsan ne yapayım?
Phoenix.
Ne ne?
Phoenix. Oğlum niye cevap vermiyor lan bu?
Lan kolpa atmayın oğlum, salak mısınız lan? Mal mıyım oğlum ben? Bence bak sizi döveceğim ama az kaldı.
Kork korktu korktu konuşamıyor korktu.
Kanka tam bir mal değil mi ya? Harbi konuşamıyorum.
Mal.
Lan var ya siz ne kadar komiksiniz ha.
<laughs>
<laughs> Çok korktum ya, lütfen oylama zarar verme.
Sesi değişti amına koyayım. <laughs>
Abi.
Yağmurdan kaçan.
Ha. Oğlum bu neyin ultisi?
Hadi bakalım.
Kanka bir daha var biliyorsun değil mi? Erkan.
Evet.
Evet diyor bir de amına koyayım.
<laughs> Neyse mal konuşmasın daha iyi ya.
Oh cupcake. Adam delirdi. Erko.
Suda falan geçiyor amına koyayım.
Son ed.
Oğlum su.
Su geliyor su. Su geliyor su.
Ufuk.
Drone taktik, drone taktik.
Ay yardım.
İndi.
Lan vursana.
Dolduruyorum.
Kanka o nasıl oldu ya?
Erkan burayı videoda izle kanka.
Senin suçun değil mi?
Hayır.
Ya kardeşim git öl hadi git öl. Hadi.
Lan.
<laughs> Kafaya attı amına.
<laughs>
İzo. Ya kanka vallahi orospu çocuk gibi oynuyor.
Buradayım.
Oğlum
Kanka Yoru niye tryhard oynuyor? Kafayı yiyeceğim ya.
biz de oynayalım.
Tamam hadi.
Böyle mi? Of.
Dur kanka.
Oy.
<laughs>
Oğlum smoke nereye gitti abi?
Harbi oğlum smoke yok oldu bu arada. Oy.
Oy. Geldi. Oy.
Adam oyunu aldı oğlum sen ne diyorsun ya?
Geriye bak.
Eray bana bomba at çabuk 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 Eray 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 çabuk at. Lan Eray.
Adı da Ezi Kuzi Cihatte.
<laughs> Çıkmış lan adam bizden.
Ne yapıyor oğlum ben?
Lan.
Ay.
Demezsiniz. Gömüldü.
Yük bitmiş.
He?
Yük bitmiş.
Ne oldu lan?
Bu üç.
Çöz çöz çöz.
On dakika beklerim.
Kendin istedin Sage.
Helalsin.
Ne yapacağım?
Eyvah.
Gel gel bir gel.
He, he canım, he canım. Nereye gidiyorsun?
Bak şimdi bak ne yapacağım gel. Bak ne yapacağım.
F F yazacak.
Şah damarlarına dalalım.
Baba.
Hadi ben gider.
Arkanda Sova var.
Düşman yerde. Üç.
Orada orada.
Alırsın.
Aynı yer sağda.
Yük kalmadı ki.
Ya gelip gelmez kafama vur.
Bir mermi var, bir mermi var.
Oğlum ne biçim oynuyor bu çocuk ya?
O seni yeme be kardeşim. Kask, ka- kask var bende motor. <laughs>
Haftaya ben haftaya ben de çekiyorum kanka motor.
Kanka ben motoru kasktan önce aldım amına. Ne alıyorsun kanka?
M T sıfır yedi.
Oo hayırlı olsun.
Eyvallah.
Kanka sen direkt e, S P R falan alsaydın ya. Yavaş gelir o sana.
Lan kaç kere dedim yüz yirmi beşlik al, yüz yirmi beşlik al.
La yok oğlum.
Yok.
Lan salak biz yeni mi başladık bu işe?
Diyor ona o parayı vereceğine diyor.
Salak yeni mi başladık biz bu işe?
Ne zaman başladın kanka?
Ben bu oyun tryhard oynamak istiyorum.
Kankam şöyle bir, bir yıl iki yıl oldu.
İlk motorum, hatta kendi ilk motorum driftleydi. Alır almaz üç tane kaza yaptım. Bir kere arabanın altına girdim, iki kere de uçurumdan uçuyordum motorla.
Bu arada dur kullanıcı yorum alalım.
Kaza yapması zevkli oluyor ya.
Drift, Drift güzel motor mu?
Acayip zevkli oluyor. Efendim?
Drift güzel motor mu?
Çok güzel kanka. Ben yavaş diye değiştirdim yoksa hiçbir sıkıntısı yoktu. Mükemmel motor. Özellikle görüntüsü.
Başlangıç için ideal değil mi?
Evet. Tam başlangıç motoru zaten.
Tamam.
Bir de kanka gidon aynası takacaksın tamam mı? Orospu çocuğum şey... Tövbe yarabbim ne diyorum lan ben? Kanka ben açsaydım keşke.
Oğlum bitmiyor bu.
Ne oluyor lan?
Helal.
Arkada geliyor da işte.
Yalandan vuruyor amına.
Eline sağlık, eline sağlık.
Hadi lan orada.
Benim arkadaşım taksitli bir şekilde altmış üç aldı. Daha iki gün oluyor alalı. Yani paran varsa hiç bekleme.
Hangisine?
Drift'te.
Yok.
Nereden aldı kanka?
Yani belli bir bütçen olması gerekmiyor. Bayi. Direkt herhangi bir bayiden.
Direkt Mondel bayiden mi?
Evet. Yok lan satıcı bayiler oluyor ya.
Kanka ben baktım seksen üç falan diyor ya.
Ya. Kanka daha sabah konuştum hatta arkadaşla.
Benim on iki taksitle ama.
Güzel motor falan diyor, o da sordu. Ya altmış üçe getirttirmiş bile.
Nakit mi fiyatı mı diyorsun?
Neye?
Kanka benim şimdi mesela yüz yirmi, yüz yirmi lira param var.
Motora mı?
Ne alayım?
Evet. Q J.
He?
Q J hiç.
S mi R mı?
Cüce ne amına?
Spike aldım.
Kanka ne oluyor?
Hadi
Oğlum adam zıplayarak vurdu lan.
Oğlum G B Man kim lan?
bilmem.
Ne bileyim oğlum, harbi o kim lan?
Ben bir saat takıma konuştum.
Yeniden savaşa.
Adam bir şey de demiyor.
Ben yorulmadım.
Bu nereden geldi oğlum bizim takıma?
<laughs>
<laughs>
Ben olsam derim amına koyayım bu geri zekalı niye kendi kendine konuşuyor falan derim.
Sage ne yapıyorsun?
Şu an diyor galiba.
O kızmış bir de.
Merhaba kankam. Mikrofon var mı?
Hızlı ol.
Merhabalar.
Merhaba.
Lan! Mikrofon varsa konuş.
Ya bu televizyonu kim açık bırakır ya?
İndi.
Bak o zaman biz de amına koydum.
Tüh, ultim hazır.
Dolduruyorum.
Adam saldı mı, ne yaptı orada?
Yazık oldu.
Saldı galiba.
Dolduruyorum.
Aldı kanka üstüne. <laughs> Uçarak gidiyor.
Baba Allah aşkına şeye bakın.
Kenara çekilin de
Şimdi o eli...
Erkan'a bakın, Erkan'a, Erkan.
hocanız göstersin.
Karı görünce triplere girdi ama. Ha?
Zıplayalım.
Oğlum niye ben niye ben o oha oha.
Ben de vurdu bu arada.
Of rezillik. Gözlere dikkat. Üçte üç.
Şimdi eğlenme sırası bende.
<laughs> Ananı sikeyim.
Dörtte dört.
Ha bu da değil. <laughs>
Tamam bunu koyacağım.
Bence ölecek buna. Sıçacak.
Yürüyün.
Sage boost me Sage Sage. Bro.
Bariyer.
Tam geldi kanka.
Bro what the fuck? <laughs> Ya Allah'ım. beş sağda
Bu, bu da sana gelsin.
Dolduruyor.
Ya pingine kanka valla ping giriyor ya.
Ufuk iyi seni izledim.
Sıradaki gelsin.
İndi. Sen.
Aynen.
Yakar.
Oy.
Düz koşun flash atacağım.
Oyna.
Kör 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 kör.
Görüşürüz.
Oğlum.
Sislere gel ya.
Bu da team farkıdır kanka, ben öyle söyleyeyim. Fark ettin mi ne yaptım?
Ah be kardeşim, C S'de A site'dan C T'ye atlarken yapıyorduk biz onu.
Lan oğlum.
Ne yapıyorsun?
Oturamadım ya.
Hedef yerde.
Yemin ederim ben vurdum. Videoda izle.